Deneyim bana naz yapışına hızımı aldım gidiyorum son sürat bırakıyorum hayatı akışına gel hadi benden yeni bir ben yarat. Deneyim bana naz yapışına hızımı aldım gidiyorum son sürat bırakıyorum hayatı akışına gel hadi benden yeni bir ben yarat gitsem duramam yerimde Yakalar beni gecelerinin en dibinde Çekerim elimi gezegenin üzerinden Şu o sana yükseleyim gel Tabi ne kadar da güzel neden evi paçalıyor gibi Bu kadın beni neden üzer Ne yukarıya çıkıyor ne alçalıyor gibi Biliyorum üzerime hava karalıyor gibi Birileri yine ciğerimi yaralıyor gibi Çabaların bir sonucu Ortada, senin için savaşırım korkmadan Bir de demedi ki kan revan oldu Kalbinde düştün yollara Gördüm hayatım, belki de gördüm Bir şey değil daha yine öldüm, doğru uzak öldüm, Halinden belli sövdüm Kadar aynada yine seni gördüm Bir akşam vakti Senin de unuttum zaten Gözlerinden beni gördüm Hayatım belki de gördüm Bir şey değil daha yine öldüm seni gördüm bir akşam var ki Senin de unuttun zaten Gözlerinden belli Ne tarafa gitsem duramam yerimde Yakalara beni gecelerin en devinde Çekerim elimi gezegenin üzerinden Çünkü benim ol sana yükselirim Tabii Tabi ne kadar da güzel Kojeleri bedenimi kaç alıyor gibi Bu kadın beni neden üzer Ne yukarıya çıkıyor ne alçalıyor gibi Benim durum üzerime kapı Birileri Yaralı kalırım hep ortada Seninle için savaşırım de demedi ki oldu Kalbinle düştüm yollara Bırakayım ananas yapışına aldım gidiyordum son sürat Bırakayım hayatı akışına Gel hadi benden yeni bir ben bana nasıl ananas yapışına Bu aldım gidiyordum son sürat Bırakayım hayatı akışına Gel hadi benden yeni bir ben yarat